Beklenen El Clasico başladı. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'miz armasıyla Şükrü Saracoğlu'da mücadele edecek. Biz de burada Fenerbahçe taraftarları olarak biz de burada mücadele edeceğiz. Eğer ki gol yersek her yediğimiz gol başına bir tane biber yiyeceğim. Bu biberler çok acı bu arada. Test edildi, onaylandı. İnşallah Fenerbahçe'miz, inşallah Fenerbahçe'miz bize acı çektirmez, acı yedirmez. Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. Haydi Kerem, haydi Kerem, haydi.
Torreira.
Bastır oğlum İsmail.
Kaya, İsmail alamadı topu. Davinson Sanchez. Sanchez'den ileriye Barış Alper'den önce Oosterwolde.
Aslanım benim.
İsmail.
Okan hocam her şeye itiraz etme, altı üstü bir faul. Devam et. Devam et.
Barış Alper. Kazımcan.
Ulan Barış.
Topu önünde buldu.
Gerçekten bak.
Kazımcan.
Yani öyle bir atıyor ki kendisini. Tamam faul var ama.
Semedo mücadelesi. Top Kazımcan'ın önünde kalmıştı.
Tamam faul yani.
Hakem
Oynayın ya. Bırakın şimdi ya. Kediyle oynadık birazcık. Haydi.
Kazımcan'a doğru karşı alanın ortalarında şimdi sol çizgi hareketlendi.
Abi biz bu biberleri boşuna mı getirdik? Yani biz bu biberleri yiyelim diye getirdik.
Topa müdahale ediyor. Fatih.
Ya altı sıfırda altı tane yiyeceğim ya da Galatasaray'ın attığı gol kadar yiyeceğiz. Haydi. Atın ya, bir yiyin atın, bir heyecan gelsin be. O kadar koreografi yapıldı. Eski legendlar geldi. Hadi oğlum ya, onlardan utanın be.
Mario Lemina. Sanchez. Skriniar.
Skriniar Osimhen ikilisi çok karşı karşıya gelecek sanırım bu maçta. Inter Napoli maçlarında olduğu gibi. O maskeyi boşuna takmadı Osimhen.
Oosterwolde. Fenerbahçe atakta. Kerem ortaya doğru dönüyor. En-Nesyri bıraktı. Tekrar En-Nesyri önü kapandı. Torreira hemen kapattı önünü. Asensio. Ona doğru gönderildi. Nene'nin kontrolü. İkinci hamle tekrar geriye doğru.
Ah!
Skriniar. Milan Skriniar.
<laughs>
Nereye? Osimhen yerde.
Okan'a bak ya.
Osimhen'le Skriniar.
Hadi Osimhen girsene Skriniar'a da öyle.
İlk haftada Okan kafayla dokunuş Oosterwolde'den. Lemina.
Ya kendi anamızın liginde oynuyoruz işte. Bu kadar yani. Başka bir şey yok.
En-Nesyri pres yapıyor.
Fenerbahçe de kötü. Gerçekten bugün Fenerbahçe de kötü.
Lemina.
Ortadan da gidemiyoruz. Oğlum biz bunları boşuna mı getirdik? Biz bunları boşuna mı getirdik? Yemek için getirdik. Hadi lan gol olsun, gol olsun yani.
Kenara doğru geldi.
Gol olsun, ben yemeye razıyım. Fenerbahçe dört tane atsın.
Açıldı Kerem Aktürkoğlu.
iki tane yesin, ben biberleri yemeye razıyım.
Okan da yedek kulübesinin olduğu bölgeye yöneldi. Okan da içeriye şut şansı. Sara vurdu ve top dışarıda. Gabriel Sara maçın en net pozisyonu. yirmi
Oğlum hiç güldürmedin, hep ağlattın bizi. Fenerbahçe mi olacak? Hadi lan.
Sané'de kalmasını sağladı. Barış Alper şimdi. Barış Alper. Sané. Uzak mesafe. Sağına çekti. Sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibi sıyrıldı. Sané gol! Leroy Sané!
Bizim yiyeceğimiz tarzdan bir gol oldu.
Savunmadan sıyrıldı.
Anca Fenerbahçe'nin başına gelirdi bu gol.
Leroy Sané Galatasaray bir sıfır önde.
Kendi sahamızda gene golü yedik.
Derbide Galatasaray bir sıfır önde.
Ama bir avans verdik. Devamı gelmeyecek. Ah be, ah be.
Felipe Melo çarpmıştı topa koşamadı, çarpıştı.
Birbirinize girin oğlum.
Sané böyle aldı. Barış Alper o da iyi kontrol edemedi ama Sané kendi hazırladı.
İsmail, Brown birbirinize girin. Alvarez sen de, Skriniar sen de oğlum, böyle çalım ye.
Rakibini hazırladı. Vurdu. Tekrar takım arkadaşına top çarptı.
Devam edin böyle. Aferin size.
Yön değiştirdi.
Aferin size.
Sol yakalandı ve bu golle Galatasaraylı oyuncular bir sıfırı böyle kutladı.
Kutlayın oğlum. Kutlayın paşam.
Köşe dibinde Galatasaraylı oyuncular o bölgede kaldı.
Sevinin. Siz de sevinin Galatasaraylılar. Birazdan üzüleceksiniz zaten.
Bir oyuncu var Galatasaray'da yerde ve sağlık ekibi.
Merak etmeyin. Avans vermeyi seviyor Fenerbahçe.
Bir madde geldi sanıyorum.
Alacağız bu maçı demek ki. Böyle alacağız demek ki.
Oosterwolde biraz önce top ona çarptı.
Kanırta kanırta.
Yön değişti.
Unuttuk bir şey unuttuk.
Galatasaray kariyerinde ilk golünü Kayseri'de atmıştı.
Acı biber yiyecektik. Umarım çok acı değildir.
Maçın son bölümlerinde. Golü bir başka açıdan Galatasaraylı oyuncular. Tribünden atılan bir madde Kazımcan. İşte kendini yere Semedo. Semedo. Nene.
Çok acı.
Tekrar Semedo. Orta hazırlığı. Çevirdi ortaya doğru.
Fenerbahçe hiç güldürmedin, hep acıttın oğlum be.
Kırmızı En-Nesyri'den önce. İzin vermiyor. Müdahale ediyor Lemina. Edson Alvarez. Skriniar. Mesafeli pası yerini bulmuyor.
Ah! Çok sıcak. Çok... Ah.
Edson Alvarez.
Abi acı biberli challenge falan yapmayın, çok kötü.
Semedo. Ne?
Ağzımız yansın. Bazıları gibi başka tarafımız yanmasın da onun yanığı geçmez.
Osimhen, Barış Alper ikisi de dokunamadı topa. Semedo.
Maç sonunda görüşeceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Torreira. Torreira'dan son dakikalarda Galatasaray'da Takım adına önemli hamleler geliyor.
Abi şunu lütfen Kerem değil Asensio kullansın.
Onlardan
Tam Asensio'nu kullanacağız. Sağ taraftan korner kullanıyorsun. Asensio içeriye.
oldu. Dakika kırk dört.
Olmaz, böyle gol yapamayız biz.
Kullandı köşe vuruşu.
Bilmiyorum, olmayacak. İçim öyle doğuyor.
Uzak noktaya doğru açıldı. Hava topu mücadelesi. Boşta kaldı top.
Ve genelde de...
Gelişine bir vuruş. Kafadan döndü.
Aa! Gol oldu vallahi, gol oldu.
Top
Müthiş bir gol oldu hem de.
Fenerbahçe buldu.
Ah! Şansını seveyim.
Fenerbahçe bir, Galatasaray bir derbide karşılıklı goller.
Kerem senin.
kırk dördüncü dakika. Sevinme sırası Fenerbahçe'de.
İlk yarı bitmeden bir gol attık. Müthiş oldu bu. İnşallah VAR'dan falan dönmez de.
Kontrol edemiyor yakın mesafeden.
Hemen Galatasaraylı futbolcular bir şeye itiraz ediyor. VAR'a gidebilir. İnşallah olmaz. Haydi haydi dönün. Dönüyor bu maç. Haydi. Bir avans, iki de biter.
Sakatlık yaşayan Edson Alvarez
Evet, kulaklığına baktıysa VAR'a gidecek.
yakın mesafeden dikkat dağıttı bu arada.
VAR'dan iptal edecek golü. VAR'a gidiyor.
Kamera başından pozisyonu izlemesi yanında tavsiye aldı.
Her zamanki klasik Fenerbahçe şanssızlığı.
Yansiko
Tamam. VAR'dan bu gol iptal olacak.
müdahale ettiğini belirtiyor.
Neden ya? Neden ya?
Var kontrolün ardından Yansiko.
Ah!
Galatasaray'ın bir
beş dakika uzatma.
Kerem, Davinson Sanchez isim vermedi. Leroy Sané. Sanchez.
Oğlum nereden seçtim acı biber challenge? Gelecek o iki gol. Gelecek, ben inanıyorum.
İki teknik direktör de çok heyecanlı. Okan Buruk yaptığı galibiyet ardından takımıyla gençler
Galatasaraylıların tepki challenge videolarındaki o saçma video geri gelecek. İlk önce sevinecekler, sonra üzülecekler.
üç iki kazanmıştı son maçında sarı kırmızılar.
Haydi.
Gabriel Sara. Derbide ilk yarı bitiyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray bir ilk yarı skoru.
İlk yarı bir sıfır yenik durumdayız ama emin olun ikinci yarı bu maçı çevireceğiz. iki bir. Bir avantaj.
Leroy Sané'nin golüyle geriye bir sıfır öne geçiyor sarı kırmızılar.
Onlara bir averaj verdik. iki de biter. Başladı. Biz iki tane atacağız. Haydi. Yani
Levent Mercan sağda.
Levent son bir dakikada ne yapabilir ki? Hani
Galatasaray'da yedek kulübesinde hareketlilik devam ediyor.
Archie Brown'u çıkarmanın mantığı ne acaba?
Yunus ve Berkan ikilisi de oyuna girecek az sonra.
iki bir dedik, bir bire razıyız ya.
Oğuz havalandırdı ceza alanına doğru, bir kafa üstten dışarıya.
Şuna bak.
Oosterwolde köşe vuruşu bekliyor. Pozisyon biter bitmez hakeme döndü. Skriniar son kafayı vuran isim.
İşte Torreira ve Kazımcan'ın yaşadığı şanssızlık. Takım arkadaşları kafa kafaya çarpıştı.
altı dakika uzatma. Ne olur bilmiyorum.
Torreira şu anda müdahale devam ediyor. Diğer yanda Kazım oyuna girmek için bekliyorlar kenarda. Domenico Tedesco'nun son bölümlerde oyuncularına uyarısı.
Hadi be Tedesco hocam.
Kazımcan
Schalke'deyken Dortmund'a yaptığını Fenerbahçe'deyken bir de Galatasaray'a yap be.
maçın şanssız isimlerinden biri oldu. Galatasaray öne geçtikten sonra ilk yarıda tribünden atılan bir maddeyle yüzünden sakatlandı.
Hadi be hocam.
Bandajla devam etti mücadeleyi.
Aslan hocam benim.
Talisca. Levent. Orta hazırlığı. Kavisli içeriye doğru gönderiyor. Bir kafa.
Gol! Jhon Duran! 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 Jhon Duran be!
Cevap John Duran'da.
Ah! doksan artı beş! İşte böyle! İşte böyle! İşte böyle! Tedesco hocam maçı gene bırakmıyor be! Gene bırakmıyor, gene bırakmıyor be maçı. Tedesco hocam! Tedesco hocam, aslan hocam benim be! Aslan hocam benim be! Haydi oğlum iki bir ya!
Ve Galatasaray son aldı.
iki bir lan! Hadi! Alacağız bu maçı. Hadi lan!
Süper Lig'de ikinci.
Haydi oğlum!
Orta böyle geldi.
Haydi lan, alacağız bu maçı.
Rakibinden önce zamanlaması Jhon Duran. Arda'dan önce dokunuyor.
Abi nasıl kafa vuruşu ya?
Geliyor.
Nasıl güzel bir kafa vuruşu ya. Aslanım be. Ya şu Nesyri'yi oynatmayalım. Mümkünse satalım. kırka, yirmiye, otuza neyse satalım. Jhon Duran oynasın abi. Jhon Duran oynasın be. Bizim için saldır Fenerbahçe. Bizim için saldır Fenerbahçe. doksan artı dokuz. Son dakika, belki son atak. iki bir yaparsak şampiyon. Şampiyon Fenerbahçe.
Pozisyon ekranda.
iki bir yaparsak şampiyon. Bak başka bir şey demiyorum. Şampiyon Fenerbahçe.
Derbide sona yaklaşıyor. Topu ağlara gönderdi.
Ne şiş yandı, ne kebap, ne Fenerbahçe yandı, ne Galatasaray, ne hakem. Ah, biz biber yediğimizde kaldık.
Zirve yarışında böylece Galatasaray'ın puanı otuz üç.
Üzücü.
Fenerbahçe'nin
Maçlara bakacağız artık. Fenerbahçe'ye, Tedesco hocamıza, oyuncularımıza güvenimiz tam. Bizi izlemeye devam edin. Challenge'larımız devam edecek.
Çağırdı.